Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Ağustos 2022 gününde 3 tane görev yaptım. Bugün 2 saat 40 dakika çalıştım. Çok yetersiz bir süre ama beni ders çalışmaktan uzaklaştıran birçok şey var. O şeylerden dolayı ancak bu kadar çalışabildim. 12 tane paragraf, 9 soru çözdüm. 9 tane soru derken 9 problem ama yanına yazmayı unutmuşum. Paragrafın TYT Türkçe Bilgi Sarmal'ın kitabından. Bu da TYT Matematik gene Bilgi Sarmal'ın TYT Matematik kitabının problem kısmından. İkisi toplam 1 saat 15 dakika sürdü. Bir de fonksiyonlardan Bilgi Sarmal'dan 3 test çözdüm. 3 test 50 dakika sürdü. Zaten ilk 3 testi çözdüm. Yani kolaylardı. Bir de benim hocamdan kimya için tepkime denkleştirilmesi konusunu izledim ve not aldım. Burada gördüğünüz gibi not aldım. Kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi diye. Böyle. O da not almam 35 dakika sürdü. Toplamda 2 saat 40 dakika çalışmış oldum. Bu kadardı benim yaptıklarım. Görüşmek üzere.